Ay Koray Bey, bunun işe yarayacağından emin misiniz siz ya?
Sus kız. Böyle uzatılır saç.
Ay ama ben terliyorum.
Tatlım, emek yoksa güzellik de yoktur. Ay acı çekmeden güzelleşemezsin. Evet, şimdi birinci level'ı geçtik.
Birinci level mı? Şimdi mi, şimdi ne? Ay Koray Bey, gerçekten ne yaptığınızı bildiğimizden emin miyiz yani?
Ay yani eminim. Emin olmaya çalışıyorum. Ay galiba. Ay dur hayatım. Ay güzelmiş de tadı. Ha. Şimdi biraz Hint yağı dökelim.
Of ya.
Ha. Ay. Hı. Ay kız. Havuç basketi mi yapsak ha?
Ya Koray Bey. Koray Bey Allah aşkına yeter.
Ay kız bir dakika dur. Ay galiba uzuyor. Ay. Ay dur hayatım geliyorum şimdi. Kuru kız. Ay kuru kız. Ay bana hala kızgın mısın?
Ay Koray Bey ne olur iki dakika konuşmayalım yani. Benim kendime gelmeye ihtiyacım var. Hem saç olarak hem ruhen yıprandım yani.
Ha. Ay hayatım bir şey diyeceğim sana. Ben New York'taki arkadaşımı aradım. Kendisi meşhur bir saç uzmanıdır. Ay konu hakkında danıştım. Ay trip mi yatıyorsun be? Allah Allah. Hayatım senin için uluslararası telefon görüşmesi yaptım. Bu da. Ay. Ha, ay bana en doğru yöntemin bu olduğunu söyledi. Al. Ay cidden yardımı oluyormuş.
Yani Koray Bey sonunda.
Kız boynumu atlasana. Hadi.